Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük telefon çantası çalışması yapacağız. Neyle yapacağız? Pamuklu makrome ipimizle yapacağız. Hemen ben konuya girdim. <laughs> Öncelikle hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndereyim. Beni tercih ettiğiniz için, benim videolarıma e, ilgi gösterdiğiniz için ve benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, bir e, küçük yazlık, e, hem küçük çanta olarak kullanabileceğimiz, hem telefon e, çantası olarak kullanabileceğimiz e, basit bir e, mini çanta yapalım dedim bugün sizlerle. Bunun için ne kullandım? Dediğim gibi pamuklu makrome ipi kullandım, ince olanından şu şekilde. Tığ olarak da kullandığım tığım üç milim tığ. Ee, öncelikle hemen iki sırada bitirebileceğimiz böyle minik motifler çalıştım ben. Siz de farklı bir e, motif yapabilirsiniz ama ben hemen basit olsun, çabucak olsun ama zevkli güzel olsun diye e, böyle bir motif çalışması yaptım. Bildiğimiz e, hanım beğendi, bey, bey dilendi galiba. <laughs> E, ben bunlara e, anneanne babaanne motifi diyorum kısaca. E, o şekilde bir e, motif çalışması yapacağız. Ben bir kısmını yaptım. Şu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştirmesini de yaptım ve etrafına sık iğne çalışması yaptım. Bu çantamızın bir yüzü. Diğer tarafına da aynı şekilde e, bir tane daha bu parçadan yapacağım. Sonra kenardan ya dikerek ya sık iğne yardımıyla veya kaydırma tekniğiyle birleştirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa e, o teknikle birleştirme kısmını yapabilirsiniz. İsterseniz ben son motifi birlikte yapalım diye bıraktım. Göstermiş olurum. Ben bu şekilde e, altı tane motifle çalıştım. Eğer siz biraz daha büyük ve geniş yapmak istiyorsanız bir, e, ona göre motif sayısını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Azaltırsanız çok minik olur da çoğaltabilirsiniz diyeyim. Kay, e, orta kısmını sihirli halkayla başlıyorum öncelikle. Bu şekilde şöyle çeviriyorum. Burada bir çapraz oluşturdum. Halkanın içinden tığ geçiriyorum. İlmeği alıyorum ve bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Tığ ipi aldım. Zincirle birlikte üç tane olacak şekilde ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar buraya üç tane ikili trabzan çalışıyorum. Evet. Bu şekilde dört tane, aynen bu, e, dörtlü grup yapalım, gelelim. Evet, dört taneyi yaptık. Şimdi iki zincir çektim. Tığıma ipi aldım ve zincirin tepe noktasına batıyorum. Şu an tığımda üç tane ilmek var. Hepsini birlikte topluyorum. Neden böyle yaptım? Çünkü ben bu halkanın ortasına gelmem gerekiyor. Bu şekilde halkanın ortasına geliyorum. üç tane zincir çekiyorum ama önce bu e, sihirli halka için bırakmış olduğumuz uzun ipimizi çekerek sıkılaştırıyoruz. Şimdi buraya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Araya zincir çekmiyorum. Diğer köşeye geçtim. üç tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar geri üç tane daha ikili trabzan yapacağım. Bu, bu şekilde bütün köşelere, sadece köşelere yapıyoruz. Köşeleri dolduralım. Şurayı birlikte yapalım. Bakın üç köşeyi doldurdum. Şimdi dördüncü köşenin ilk yarısını yapmıştık. İkinci yarısını aynı yere batıyoruz. İkinci yarısını da yapıyoruz böylelikle. iki, üç. bir, iki zincir çekiyorum. İpimi şöyle kesiyorum. Zincirken bakın ipimi çıkartıyorum. Buradaki zincirden sonraki ilk trabzanın tepe noktasına arkadan tığ girdiriyorum. İpi oradan çıkartıyorum.
Şu V şeklini vereceğim arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra burada en son çektiğim zincir, onun orta kısmına arkadan tekrar tığ girdiriyorum ve ipi oradan çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok düzgün bir birleşim oldu. Hem burada kabarıklık olmadı, hem kötü bir görüntüsü olmadı. Gayet güzel birleştirmiş olduk. Şimdi bunu da arkadan şöyle bir zincir çektikten sonra sağlamlaştırıyorum ve ipimi gizliyorum. Evet, şimdi motifimiz bitti. Birleştirmeyi nasıl yapacağımızı göstereyim. Birleştirme yapacağımız ipimizi alıyoruz. Önce bir, bir zincir çekiyorum. Kilit zinciri olarak kullanacağım. İki motifimi alıyorum şimdi. Şöyle alttan başlayacağım. Bu renk sırasının aynısını yapacağım ben tekrar geri. Evet. Şimdi bu motifimizin köşe noktasına batıyorum. Buradaki diğer motifin de ip altta kalacak. Diğer motifin de köşe noktasına batıyorum. Şöyle ipimi çıkartıp hepsinin içinden, başlangıçta biraz zor oluyor, sonra da daha kolay olacak. Hepsinin içinden geçiriyorum. Evet. Bunda dikkat etmemiz gereken nokta, şöyle birebir karşılığını almamız gerekiyor. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan ama tam karşılığını alacağız ki e, bu şekilde kayma olmasın. Birbiriyle düzgün ve aynı sırada olsun. Şimdi buradaki sıradakine batıyorum. Diğerini de batıyorum ve kaydırıyorum. Hepsinin içinden kaydırarak geçiriyorum. Bakın buna, diğerine üç tane bu şekilde oldu. Alttan ipimi alıyorum. Yukarıya doğru hepsinin içinden geçiriyorum. Burayı sıkı yapmayın. Biraz gevşek bırakın ki çekme yapmasın. Bu şekilde kaydırıyoruz.
Şimdi buranın köşesine geliyorum. Buranın da köşesine geldim. Kaydırdım. Bakın ilk motiflerimiz birleşmiş oldu. Sonra sıradaki rengimizi alıyoruz. Hangi rengi kullanacaksak onu alıyoruz. İlk önce sağ taraftaki motifimize köşeye batamadım. Köşeye batıyoruz. Daha sonra diğer motifimizin de köşesine batıyoruz ve hepsinin içinden kaydırarak ipimizi çıkartıyoruz. Şimdi sırayla tekrar aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi bunu da yapalım. Önce bu şekilde uzunlamasına birleştiriyoruz bütün motiflerimizi. Sonra ara çizgileri aynı şekilde birleştireceğiz. Bunun da köşesine geldik. Buranın da köşesindeyiz. İkisinin içinden geçiriyoruz. İşte bakın bu şekilde gayet güzel kaydırarak birleştiriyoruz. Şimdi diğer motiflerimizi de birleştireceğiz. Daha sonra aynı şekilde buradan başlayarak, köşeden başlayarak kısa kenarlarımızı birleştireceğiz. Onu da e, burayı birleştireceğiz. İpimizi keseceğiz. Burayı birleştireceğiz. İpimizi keseceğiz şeklinde birleştirme yapacağız. Şimdi şunu diğerini de birleştirelim. İlk kısa kenarı beraber yapalım. Bakın uzunlamasını yaptık. Bitti. Şimdi yeniden bir kilit zinciri çektim. Kısa kenarımı birleştireceğim. Buradan ipimin altta olması lazım. Şu şekilde. Buranın köşesine batıyorum. Buranın da köşesine batıyorum. Alttan kaydırarak üçünün de içinden geçiriyorum. Tekrar bir buradan, bir buradan, bakın şöyle ipimi aldım ve bütün hepsinin içerisinden geçirerek yukarı doğru çıktım. Sırayla şu şekilde girmiyorum. Dikkat edin bakın. Buradan girmiyorum. Şu V'nin iç kısmından giriyorum. Buradaki V'nin de iç kısmından giriyorum. İlmeği öyle geçiriyorum. Ona dikkat ederseniz gayet düzgün bir birleştirme yaparsınız.
Dediğim gibi burada e, ilmeğimizi çok sıkmıyoruz. Çekmesin diye biraz gevşek bırakıyoruz. Köşelere geldik. Evet, şimdi atlama yapacağız. Buradaki köşeye atlıyoruz. Diğerinin de köşesine batıyoruz ve hepsinin içinden geçiriyoruz. Evet, sonuncuyu da köşedeyim bakın. Sonuncuyu da yapıyorum. Şöyle bir iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Şurayı da tamamlayalım. Çevresini birlikte yapalım. Evet, şimdi bitirdik. İpimi kesmiyorum. Sık iğneyi buradan başlayacağım. Bu şekilde boşluğa bir tane ve diğerlerinin hepsinin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Normal sık iğne, bildiğimiz klasik. Şu köşelere üç tane yapıyorum. Dönüşlerde iki, üç. Daha sonra her trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Şimdi motiflerimiz burada içeriye doğru girintisi oluyor. Şu şekilde. Oraları diğer sık iğnelerle, bunlarla aynı hizaya getirebilmek için tığımızın ipini, üstüne ipi alıyoruz. Boşluğa batıyoruz ve bu şekilde bir yarım trabzan yapıyoruz. Tekrar tığa ipi aldık. Bu orta kısımdaki boşluğa batıyoruz. Bir yarım da oraya ve tekrar buradaki boşluğa da bir yarım trabzan yapıyoruz. Bu şekilde en azından şuradaki çukur olan kısmı diğerine eşitlemiş olacağız. Aynen böyle köşelere üç tane yaparak, buralarda üç tane yarım trabzan yaparak bütün sırayı yapalım ve gelelim.
Evet, bu şekilde iki parça elde ettik. Ee, ütüleyebilirsiniz. Gayet rahatlıkla buharlı ütüyle ütüleyebilirsiniz. Zaten pamuklu bir ip olduğu için sıkıntı yaratmaz. Ben ütüledim çünkü. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde arkası önü böyle olacak. İki tane motifimiz, şey, parçamız oluştu. Şimdi bunu yine kaydırma tekniğiyle birleştirmesini yapalım. Şöyle bir kilit zincirini yaptıktan sonra, şimdi burada üç tane biliyorsunuz, şöyle bir, iki, üç tane dönüşlerde yaptığımız sık iğnemiz vardı. Bunun tam ortasındakine batıyorum. Buradakinin de bakın şöyle bir, iki, üç tane tam ortasındakine batıyorum ve yine aynen kaydırma tekniğiyle kaydıramadım. İlmeğimi çıkartacağım inşallah. <laughs> Evet, oldu nihayet. Kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. Birleştirmesini yapıyoruz. Sonra hemen yanındakini sık iğnenin tepesine batarak aynı şekilde kaydırma tekniğini uyguluyoruz. Dediğim gibi ipimizi burada çok sıkı tutmuyoruz. Biraz gevşek bırakıyoruz ki çekme yapmasın. Evet. Şimdi bunu bu şekilde şu köşeye kadar gelelim. Dönüşünü göstereceğim. Evet, bakın köşe kısmına geldim. Köşe kısmını da hiç sistemimizi bozmadan aynen birebir karşılığındakilere batarak birleştirmemize devam ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel. Dönüşümüz de gayet iyi oldu. Böyle. Burayı da devam edelim. Buraya kadar birleştirmemizi yapalım. Burada bir ağız kısmına sık iğne geçeceğiz. Onu göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi. İçi de geniş. Şimdi Şunu da söyleyeyim. Burada ortadaki köşenin ortasındaki sık iğnede başlamıştık. Burada da yine köşenin ortasındaki sık iğnede bitirmiş olduk. Şimdi bir sıra bütün hepsinin etrafına, e, alacak şekilde sık iğne yapacağım. Şu şekilde tığın üstüne ipimi dolayarak hemen şu yanındaki yerden başlıyorum. Ondan sonrakilere normal sık iğne yapıyorum. Biliyorsunuz buralar biraz iç kısımda kaldığı için eşitlensin diye yaptım. Evet, bu şekilde bir sıra sık iğneyi yapalım. Ondan sonra askısını beraber yapalım. Evet, bakın bir sıra sık iğne gittik ağız kısmına. Şimdi ben size iki farklı askı göstereceğim. Hangisi kolayınıza gelirse, hangisini yapmak isterseniz onu yaparsınız. Şimdi birincisi çok basit, zincir çekeceğiz ama farklı bir şekilde. Hemen yandaki, e, sık iğnenin tepe kısmından batıyoruz ve şöyle bir zincir çekiyoruz. Daha sonra sık iğnenin sağında ve solunda, e, şey, sağında ve solunda ki olan ilmeklerin sağındakinin içine tekrar batıyoruz. Sonra ikisini birlikte alıyoruz. Tekrar batıyoruz. Sonra ikisini birlikte alıyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Balık sırtı gibi bir görüntüsü olacak. Bakın şöyle arkasının görüntüsü böyle. Önden görüntüsü de şu şekilde balık sırtına benzer bir görüntü oluyor. Bu birincisi. Çok basit zaten. İkincisini de yine sık iğne yapıyoruz. Sonra dönüyoruz. Ee, sık iğne yaptığımızın tepe noktasından giriyoruz. Yanındakinden de yanındaki sık iğnenin de tepe noktasından giriyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Sonra dönüyoruz. Bakın şurada iki tane çizgi oluştu. Biz artık hep kenardaki o iki çizgiyle çalışacağız. O iki çizgiye tepeden giriyoruz.
İlmeğimizi çıkartıyoruz ve sonra ikisini birlikte alıyoruz. Dönüyoruz. Bakın burada yine iki tane çizgimiz var. Tepeden giriyoruz ikisine birden. İlmeğimizi çıkartıyoruz ve alıyoruz. Döndük. Yeniden bakın burada iki çizgimiz var. O iki çizgiye giriyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz ve ikisini birlikte alıyoruz. Dönüyoruz. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta kordon yapıyoruz şu an zaten. Çantanızın sapını çalışabilirsiniz. Uzunluk size kalmış. Eğer çapraz asmak istiyorsanız ona göre bir ölçersiniz. Yeterli olduğu yerde örmeyi bırakırsınız. Gördüğünüz gibi bakın gayet de güzel bir kordon çalışması oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu projemiz de burada bitti. Bu herhangi bir markanın veya herhangi bir kişinin yapmış olduğu bir telefon çantası değil. Ben kendim böyle yapmak istedim. Zaten motif bildiğimiz bir motif. Birleştirme tekniği bildiğimiz. Yani ben sadece bir araya getirdim. Hani hepsini ben tasarladım demiyorum sonuçta. <laughs> Bunların hepsi bildiğimiz şeyler. Bir araya getirdim diyeyim. Bu şekilde dediğim gibi herhangi bir markanın veya herhangi bir kişinin yapmış olduğu bir çalışma değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu projemiz de bu kadar. Dediğim gibi sapı istediğimiz uzunlukta yaptıktan sonra buraya birleştireceğiz. Ondan sonrası e, zaten e, size kalmış bir şey. Dediğim gibi uzunluğu istediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. E, çok uzun olursa zaten yukarıdan bağlayıp kısaltma şansınız da var. Veya e, birleştirmeden önce ölçersiniz. E, duruş yeri e, tam istediğiniz gibi ise e, örmeyi bırakırsınız. Bu şekilde projenizi tamamlamış olursunuz. Ee, sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa, sorunuz olursa videonun altına yorum yaparak veya Instagram hesabımı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bana mesaj yoluyla ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. En kısa sürede sizlere cevap vermeye dikkat ediyorum. Ee, hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.